Almasan o kadar bir tane vardı.
Tamam. Kanka ya. İndirelim bir yerden.
Allah. Tamam bir şey olmadı.
Merhaba arkadaşlar. Oyun Okuyucularıyla Batman Arkham Slash neydi? Asylum ne? Her ne boksa işte ismini hatırlamıyorum. Bir dakika. Şimdi şeylere geçiyorum. Buraları. Oyunu 3 kere başladım. Üçünde de işte birinde video kaydetmedi falan bir şeyler oldu. Şöyle şimdi oyunun sesini kısalım bir. Aa, nasıl söyledik? Şöyle. Şöyle. Evet. Güzel. Tamam. Şimdi işte <clears throat> oradan anlatayım.
Is Commissioner Gordon.
Yes, sir. He's waiting for you down at patient handover.
Joker'i yakalıyoruz.
He got here just before you did.
Sonra buraya götürüyoruz. Burası herhalde hapishane falan gibi bir yer yani.
Sharpie loves his cameras. Hey, Sharpie, you getting my good side? Ah, but heck, they're all good, aren't they?
Öyle yani. 3 kere, yani 3 kere buralara geçtim.
I sincerely love to waste time.
Fakat çekmem lazım video.
Look at all this new security.
Bu arada 530 binden kuşlara abone olmuşuz.
How's a guy supposed to break out of here?
New patient in the intensive treatment lot.
Herkese çok teşekkürler. Aboneler için yani.
All non-essential staff to vacate the area.
Bir de şöyle bir duyurum olacak.
Oh, it's always nice to return to my
Çok mu sesi geliyor? Bana mı öyle geldi? Kendi sesimi duyamıyorum gibi. Neyse.
sweet little <laughs> hacienda.
Batman Arkham Asylum bittikten sonra Batman Arkham City ve Arkham Origin,
Tunnel's full. Start the scan.
bunları oynayacağım.
Scan initializing.
Arasından başka istediğiniz oyun varsa, istek oyun varsa bunu da oynayabilirim.
You know what? I prefer the good old cavity search. Much personal.
Hiç fark etmez.
Got a red light. Multiple prohibited items.
I want Joker searched again.
It's not the patient, it's...
Onun dışında başka bir duyurum yok yani.
Ooh, what you sneak in with your bat?
Ha, bir de bir tane
Come on, tell me, tell me. Batarang, bat claws?
fotoğrafçılık kanalı, foto şeyim var, kanalım var. Onu beğenirseniz sevinirim.
Scan is green on Joker.
Open the gate. Get him out of there. I want weapons on him at all times. Do not let him out of your sight.
Hadi hızlı çocuklar.
There'll be time enough for you later, Cat.
Bugün günlerden pazartesi işte, bunu çarşamba falan yüklerim.
People. Talk, tick, tock. Is that a crocodile I hear?
Siz baktığınızda çarşamba olabilir.
<laughs> What's up, Doc?
Biraz geriden gideceğim ya.
Pencil me in for tomorrow at 4. We've got a lot of catching up to do.
Öbür türlü uyuz uyuz gidiyor.
Keep behind me. Okay, he's clear.
Bu da herhalde belediye başkanı gibi bir şey.
Ooh, it's my favorite show. I'm Gordon idiot, you'll never escape.
FPS 30 düştü, 40 oldu tamam.
Joker! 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 Joker!
Hear about Blackgate, boss?
Joker! Shut up! Go, catch you soon, boss.
Shut it and keep moving.
I'm telling you, the state of the wiring in these federal facilities is, well, it's shocking.
Said shut now!
My boys over there could have been hurt in that unfortunate fire.
Just gotta check your prisoner, Officer Bowles.
Whatever, just be quick.
Only following procedure. Well, patient seems to be in satisfactory condition.
Bo.
Looks like he suffered minor lacerations, probably in the last 2 hours. There seems to be...
Need to take my temperature? I'd be happy to drop my pants.
Korkma yavrucuğum.
He's all yours. Get him out of here.
Batman Reis burada.
Get the door open.
Alert in intensive treatment. Category 9 patient in transit. Pacification system active. Shoot to kill permissions granted.
You heard the lady. We got another psycho on the way.
Şimdi burada bir tane canavar gelecek. Onu çıkaracağız.
Can you smell the excitement in the air?
Bizim eskiden yakaladığımız canavardan biri.
No? Must have been one of the guards then. Croc, old boy! Is that you?
Böyle manyak bir şey, böyle psikopat bir şey.
Get ready. Keep your weapons trained on it at all times.
Baksana.
Looks angry.
10 katımız bir şey amına koyayım. Batman.
What's it doing?
Koruyun beni, koruyun beni.
I've got your scent, Batman. I will hunt you down.
Cover up the cop! Get that animal under control!
Şu an saat 11 falan.
A toy
Biraz uykum
Okay, now
collar won't stop me from killing you, Batman.
var. Bu bölümü çekeyim işte, kapatacağım.
And rip you apart. Eat your bones.
That reminds me, I really need to get me some new shoes.
Okay, move up.
Tamam, girebiliriz.
Hold tight. How come they let Batman pass security?
Whee!
Aşağı ineceğiz.
Great night for a party!
Not where you're going.
İnşallah bu sefer olmaz böyle bir şey yani.
<laughs> The night is young, Bats.
Aksak çıkmaz.
I still have a trick or two up my sleeve. I mean, don't you think it's a little bit funny how a fire at Blackgate caused hundreds of my crew to be moved here?
Şimdi elektrikler gidecek. Ve Batman Reis olaya el açacak.
I thought I told you to stay quiet.
Oh, Frankie, you really should learn to keep that fat mouth of yours shut. It'll get you into trouble.
Tell me something. You've never let me catch you this easily. What are you really after?
Oh, nothing much. Hundreds dying in pain and fear. All their meaningless lives brought to a horrifying conclusion. All thanks to you and a book of matches. Was that the answer you wanted?
All patients should avoid contact with prisoners from Blackgate Prison Facility. Their presence.
Şimdi işte.
What's he doing? Stay where you are. Get a flashlight. Get a light on him.
Adamın sesi de bir garip oldu.
Don't you trust me?
Tamam, devam edelim. Geldi zaten.
Our guest has arrived.
Intensive treatment. Lower floors are now at level red alpha.
So, you're back. You killed three of my crew when you busted out of here.
Only three?
Şimdi burada bir tane arkadaş tanışacağız.
I'll be sure to try harder next time.
Atacağız falan bir şeyler olacak.
What say we aim for 100?
Buraya da geçeceğim.
Long night, Jim.
Tamam, şimdi burada Joker elimizden kaçıyor ve adamları ortaya salıyor.
Now let's get this party started. Ladies and I apologize for this interruption to your regular entertainment.
Bunları önce öldürmemiz lazım.
Up until a few seconds ago, I was to kill everyone in the room and watch cartoons. But then, well, you know how I do love a captive audience.
Tamam.
I'm just warming you up, Bats.
Bunlar gitti, şimdi öbürleri geliyor.
Fresh from Blackgate Correctional Facility, with a combined sentence of 752 years. Ding, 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 it's round two. Sorry, Bats, gotta run. I got places to go, people to slay.
Don't let him hit you!
Dövelim şunları bir.
İkisini tek yumrukta mı yatırdım?
The system's jammed. We're stuck in here. Joker's in full control of the security gates.
I'll find a way out. Gordon, try and contact the warden. Let him know what's happened. I'll be back.
Don't make promises you can't keep, Zsasz. I'm in control of the asylum. You're not going anywhere I don't want you to. Understand?
If you think I'll let you run.
Blah, blah, blah. Always with the hero speed. Ooh, I'm getting bored.
Geber lan pezevenk.
Why don't you just come find me?
Tam kapı açıldı şimdi. Devam edelim.
You know it's a trap.
Of course it is.
Şöyle olduğu gibi aim açabiliyoruz.
Everywhere that madman goes,
Burada karakter biyografileri var. Şöyle
death is
göstereyim karakter biyografileri. Bu adam kimmiş? Buradan öğreniyor. Bu adam orospu çocuğu. Ben bu değil tabii, bu orospu çocuğu.
sure to follow.
Tamam.
All patients should take their medication at the prescribed times each and every day.
Warning.
Şimdi
Security breach in level B3.
adam geliyor iki tane.
Warning. Security breach in level B.
Artık gebersin ya.
Warning. Security breach in level B8. Warning. Security breach in level B1.
Tamam. Hemen devam edelim yolumuza.
Warning. Security breach in level
Oracle, can you hear me?
Tamam. Karı biliyoruz bu karıyı.
6.
Tamam devam.
Warning.
Batman, over here!
Security breach in level B4.
Put the trigger down, Zsasz!
Şimdi burada bir adam var, bununla konuşmayacağım. Çünkü manyağın biri adamın birini tehdit almış. İşte bizim polislerden birini. Şimdi göreceğiz o psikopatın. Mahkum şurada. Ya bırak kafası. Şimdi onu sikeceğiz.
Stop! He's done nothing to you! Let him go!
Şunları bir konuşalım.
Zsasz has got my...
Tamam şimdi
These old gargoyles should be able to support my weight if I grapple up to them.
basalım şuralara uçalım ki adam bizi görmeden hemen şey yapabilirim.
Keep away, or this little piggy fries.
Zsasz is down.
Someone put this animal back in his cell.
O siktir.
Adam şeyin üzerine düştü lan.
Batman, you picking this up?
Oracle, I'm here.
Arkham Asylum just vanished off the network.
He's in control of the
Şimdi şuraya gireceğiz. Buradan başka odalara gideceğiz. Yani Joker aramaya devam edeceğiz.
Try the radio. Control should be able to shut down the gate.
Harley thinks she has me trapped in this chamber.
Hemen kapıyı açalım.
She never was very bright.
Kapı mı artık neyse bunun ismi.
He got out. Batman's found a way out.
CTRL'ye basıp eğildik.
Batman, I'm patching you into the guard radio feed.
Steve, more Blackgate prisoners. By the boiler. Who's that behind them?
Devam ediyoruz.
It's Joker. He's free? How'd he break out?
Sorry, feed's down.
Bunlar herhalde şunlar kupalar. Böyle bir şey.
Not good. I'll keep trying.
Evet, şimdi
Toxins detected. Warning,
böyle Joker'in bir gazı var arkadaşlar.
area sealed.
Onu Joker şu an saldı. Osurmadı yani. Yanlış anlamayalım.
Joker toxin. Listen, the room is full of poison gas.
Joker toksin aynen.
Anyone caught in there is dead.
Yani kimse osurmadı. Yani şimdi bu adamları kurtarmamız lazım. Oo. Tamam, kasmıştı zaten. Şimdi hemen adamları kurtarmaya gidiyoruz.
This isn't a simple escape.
Bu gaz sadece aşağılarda var yani.
Joker's been planning this.
Yukarılara gelmiyor gaz. Şöyle göstereyim.
Over here, please!
Ha, burada olan adam zehirlenmiyor.
You're gonna be fine. Stay here.
Batman's here! Just hold on a little longer, Steve.
I can't. I'm gonna fall.
I'm going after the animal who did this.
Şunu da kurtaralım. Şimdi şunu.
The extraction system. He was trying to get to the control panel at the end of the room.
Bu düşman ama bunu da kurtarıp bayıltacağız yani. Merak etmeyin. Yine kasmaya başladı. Geçiyor mu, geçmiyor mu, geçiyor mu, geçmiyor mu? Tamam. Tamam, geçti. Şimdi buradan bunu şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi havalandırmaya çalıştırdık. Tamam. Şimdi kapıyı açıyoruz ve devam ediyoruz yolumuza. Tamam, iki adam var. Bunları sikeriz hemen. Tamam. Dövüşecek halleri kalmadı adamların. Tamam, devam edelim.
Şimdi Joker'i en son bulduğumuz yer burası olacak. Bu bölümlük buraya da bitirip kapatacağım videoyu. Hemen gönderiyor. Şimdi bunun içinden bir yaratık indi. Bu yaratığı öldürmemiz lazım ama bayağı güçlü bir yaratık. Aman hayvan gibi bir şey. Kafasına bir şeyler atalım. Siktir amına koyayım. O insan var ya, bize gelince ne oluyor biliyor musun? Sikiliyoruz. Siktir. Siktir. Bakın niye oynamıyorum? Siktir. Atalım. Şu şerefsiz Joker seyrediyor. Tamam, adamı öldürdük zaten. Gitti adam. Bu sefer basit öldürdüm de bayağı hasar aldım. Tamam. Şimdi Joker kaçıyor yani. Olay budur. Buradaki adamı dışarı çıkarmamız lazım ki buraya geçeyim mi bilmiyorum.
Quick, get in here before more of them come.
Ama bu videoyu burada bitirelim tam. Upgrade'imize geldi. Tamam. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İlk bölüm buydu arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.
I'm over here.
İyi günler.